Emekli zammı son dakika gelişmeleri, Bakan Bilgin'den açıklama. 2022 emekli zammı ne kadar olacak ve yüzde kaç zamlanacak? Temmuz emekli maaş zammında son durum ne? Bağkur ve SGK en düşük ve en yüksek emekli maaşı ne kadar, kaç TL oldu? Emekli Temmuz zammı ne kadar, yüzde kaç olacak? Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mayıs ayı enflasyon verilerine göre, Haziran ayında enflasyon sabit kalırsa Temmuz ayında SSK ve Bağkur emekli aylıklarında %35,64, memur maaşları ve emekli memur aylıklarında %35 oranında artış olacak. Emekli zammı son dakika gelişmeleri, Bakan Bilgin'den açıklama. 2022 emekli zammı ne kadar olacak ve yüzde kaç zamlanacak? Temmuz emekli maaş zammında son durum ne? Bağkur ve SGK en düşük ve en yüksek emekli maaşı ne kadar, kaç TL oldu? En düşük memur ve emekli maaşları ne kadar olacak? SSK ve Bağkur emekli aylıklarına Temmuz ayında Ocak-Haziran dönemindeki 6 aylık enflasyon oranında zam yapılacak. Haziran ayında enflasyon sabit kalırsa SSK ve Bağkur emekli aylıkları Temmuz ayında %35,64 oranında artacak. Böylece 2000 öncesi en düşük SSK emekli aylığı 3293 liradan 4467 liraya yükselecek. En düşük emekli aylığı 2500 lira olarak belirlenmekle birlikte 2000 sonrası SSK'lılar ile Bağkur ve Tarım Bağkurluların emekli aylıklarındaki artış esas aylıkları üzerinden yapılacak. Buna göre, 2000 sonrası SSK'lılarda en düşük emekli aylığı 2769, esnaf Bağkurlularda 3254, tarım Bağkurlularda ise 3068 lira olacak. En düşük emekli aylığı 2500 lira olarak belirlenmekle birlikte 2000 sonrası SSK'lılar ile Bağkur ve Tarım Bağkurluların emekli aylıklarındaki artış esas aylıkları üzerinden yapılacak. Buna göre, 2000 sonrası SSK'lılarda en düşük emekli aylığı 2769, esnaf Bağkurlularda 3254, tarım Bağkurlularda ise 3068 lira olacak.